Bugünün tarot kartı kılıçların 5'i, Five of Swords olarak belirlendi. Bu kart genellikle çatışma, rekabet ve kayıpların sembolüdür. Bugün ilişkilerde veya iş hayatında yaşanabilecek anlaşmazlıklar ve zorluklar ön planda olabilir. Yüksek sesli tartışmalara ve hatta bazı keskin sözlere tanıklık edebilirsiniz. Bu kartın enerjisi kazanan ve kaybeden kavramları üzerinde durur. Belki de bugünkü mücadelelerin sonucunda aslında arzu ettiğinizden daha fazlasını kaybedebilirsiniz. Bugün ihtiyacınızdan fazla savaşa girme arzusuna kapılabilir ve bu durum sizi içsel huzurdan uzaklaştırabilir. Dikkat etmeniz gereken bunun geçici bir durum olduğudur. Olayları daha geniş bir perspektifle değerlendirerek sözel çatışmalardan uzak durmaya çalışmalısınız. İletişimde dikkatli olmak ve empati kurmak barışçıl bir çözüm bulmanıza yardımcı olabilir. İleride daha iyi ilişkiler kurmak adına kazanmaktan çok işbirliğine